Ben kaldıramıyorum bile hocam. Doblo. Doblolardan da korkuyorum anasını satayım. Yol çok güzel ya. Bayağı iyi. Ama bak araba çıkacak. Çıksın bu. Bizi görmüyor tabi. Normal ya, normal karşılıyorum. Şimdi bizim otoyola çıkmamız da biraz tehlikeli aslında. Hani eğer gelirse bir araç, yani o bizi takip eden gibi bir tane gelirse o zaman sıçarız işte. Hani hiçbir şekilde bizi yakalayamama ihtimalleri yok. Benzin kırmızının üstünde hala. Hala benzinimiz yok. Yani tabii kokluyor ama içiyor mu? İçiyor amına koyayım ya. Hala yiyor yani.
Telefonla konuşuyor.
Biliyorum.
Ha?
Biliyorum. Ne diyor? Evden gitme diyor. Bir daha gelme. Seni evlatlıktan reddediyor.
Ne?
Dur amına koyayım. Evlatlıktan da reddediyor mu?
İşte.
Şu aynalarımız kirlenmiş. Heh. Burası da ıslak ama yolu tutturursan hocam sonuna kadar da gidersin de. Çok hızlandık. Çok hızlandığımız için burada yavaşlama imkanım yok çünkü arka frenim yok. Arka frenim olsa yavaşlayabilirim ama olmadığı için yapacak bir şey yok. Biz trafiğe kapalı alanda yapıyoruz komiserim. Bak trafik yok. Evlatlıktan reddedildi de annesiyle konuşuyor şu an.
<laughs>
Bak ben sana
Biraz hızlıyken kaldırmayı deneyelim. Yine kaldırılıyor. Yine de gidiliyor yani. Geçtik de hatta. Bayağı da bir gideceğiz gibi gözüküyor. Çünkü o evet. Bu kadar. Bu yol güzel. Bak benzinimiz de artıyor havaya kaldırdığımız zaman. <laughs> Tekrar düşüyor.
Ne oldu lan?
<laughs> Kanka kaldırdığım zaman benzin artıyor amına koyayım, onu gösteriyorum. <laughs>
Benzin ölçeri daha fazla gidiyor öyle.
Ha aynen. <laughs> Demin düştü, hala ön kaldırıyor işte. Bizde de böyle bir sevda var amına koyayım. Ölsek devam edeceğiz. Öteki dünyada bir motor daha alacağım. <laughs> Emniyet şeridi. Emniyet şeridinden bas. Tertemiz yol var ya. Burada ne girinti ne çıkıntı, hiçbir şey yok. Ama bak sen yavaş gidiyorsun, ben hızlı gidiyorum. Bir de yavaşlıyorum ha, yavaşlamama rağmen. Bak yavaşım şu an. Önüme doğru geldi. Aa. Şurada şey var. Doblo mu?
Ha?
Doblo mu? Emin misin?
Ama yavaş geliyor, şüphelendim.
Biz de bir yavaş gidelim, terse de gidebiliriz.
Ha?
Aşağıya doğru kaptırabiliriz yani.
Gelirse kap. Gelmedi de arkada mavi ışık mı var?
Hayır.
Aynadan mı geliyor?
Devam ya, gidelim. Onlar yavaş gelmiyor bence. Yol büyük ya.
Ha?
Yol uzun ya. Bize yavaş gibi geliyor. Ben şöyle aynayı yukarı doğru kaldırayım.
Çalışması var.
Aynen. O da var.
Arkadan arabalar gelmeye devam ediyor bu arada. Arkayı görebilmek için aynayı kaldırdım ama yetmedi. Şöyle biraz daha kaldırdım. Tam kaldırdım şu an. Bakayım. Ha, arkayı görebiliyorum. Tamam. Böyle oldu. <laughs> Öndeyken, tekerdeyken arkayı da görebileceğim. Bak bu da burada. <laughs> Köprüye kadar devam ya. Arkadan arabalar geliyor. Arkadan arabalar geliyor diye indirdim. <clears throat> Devam ederdim de arkadaki şu arabalar geçsin.
Kardeşim ben onu önceden yaptım.
Benim ayna böyle arkayı gösteriyordu şöyle.
Ben ayarlayamadım. Göz korkusuna indirdim o yüzden. Bak geliyor vurur vurur geliyor amına koyayım. Orada polis mi var?
Yok yok. Ne polis?
Altı sola gel.
Yok yok, o ışık.
Ne o?
Işık ışık. Mavi ışık. İkaz ışığı. Yok baba, öyle gelemem. Bak burası kapatılmış komple.
Yine de korkutuyor biliyor musun?
Aynen. Bir tık. Şimdi köprüye böyle gireceğim ama. O trafikse. Bayağı bir rüzgar var. Aşırı rüzgar var. Tam daha kaldıramayacağız kanka, o belli. Terse giriyorlar çünkü. Yol nasıl acaba ya? Çok merak ettim, biliyor musunuz mu? O ön kaldırarak geliyor şu an. Ben de bir yavaşlayayım ama korkutuyor yani birisi gelir diye. Ya gaz yemedi. Gaz kesti. Ama geliyor. Işığından belli zaten. Basa basa geliyor. Ananı sikeyim. Yavaş gel. O mu lan? Oh tamam.
Buraya ne olmuş lan?
Ha?
Buraya ne olmuş? Şuraya bak amına koyayım. Arabalar oradan buraya dönüyor. Bu arada polis.
Nerede çalışma var ya?
Aha. Şuradan dönüyorlar. Kırmışlar burayı.
Toma polis geliyor. Toma değil o. Tazikli sıkan değil mi?
Ne?
Tazikli sıkan araba değil mi o? Polis arabası aynen.
Hayır, Toma lan.
Lan.
Tazikli su mu sıkıyordu bu? Gel bas bas. Gidelim. Biraz basalım. Bak şimdi arkadaşlar. Spacy 110 2016, tamam mı? Activa 2024 2023. Tamam bak şimdi. Yatıyorsun. Ha. Amını sikeyim ya. <laughs> Tam bir şey anlatıyordum. Kırmızı ışıkta tam bir şey anlatıyordum. Kırmızı ışık da cabası oldu. Adam bize çarpmasın amına koyayım. Hı. Şimdi bak. Activa 2024, tamam mı? Şey 2023. Bu da Spacy 110 Alpha. Bak şimdi onun kadrajına bakacağız. Kaç görüyor? İzleyin. Sürtünmeyi azaltıyorum ben böyle. Gözlüğü de kapatıyorum. Bak şu an ondan daha hızlıyız. Görüyorsunuz mu? O orada böyle yavaş yavaş geliyor. Biz de yanından geçiyoruz. <laughs> Böyle. <laughs> Activa başta alıyor. Başlangıçtaki gazı bayağı iyi. Ama sonrasında Space'i amına koyuyor. Anasını sikim, buraya ne yapmışlar ya? Bu da çok tehlikeli arkadaşlar. Kuru yerden bir anda ıslak yere geçmek gerçekten tehlikeli. Bu arabalar da bayağı arkamızda kaldılar. 0-100 çok uzun aslında. Ama 100 kilometre ikisi de görüyor diyebiliriz yani. O 100'le gidiyor, ben 110'la falan 110'a falan çıkabiliyorum. Şimdi şey yapacağım. Onun ön tarafına geçeyim. Kaporta yaptıracağım ona. Yani daha hızlı gitmesini sağlayacağım. Rüzgarımı alsın diye yavaşlıyorum biraz. Şu an aslında kadran açık olsaydı şu an şurada falandı. 110 falan görecekti de. Bakın arkadaşlar bu motorun ne olduğunu bilmiyorum. İki kişi binmişler. Ama bizimkisi sikiyor. Bak görüyor musun? Abi deli dehşet bir şey ya. Ama benzinimiz yok. Birazdan teklemeye başlayabilir. Ya sanmıyorum tekleyeceğini de. Daha E'nin üstüne kadar yolu var bunun. Biraz yavaşlayayım, yetişsin bari ama. Şöyle virajda.
Ha bir de bu eğimli yolda mesela benim motor çok fazla yavaşlıyor. Onun motoru benim motoru geçiyor burada. Hani biraz eğimli. Şöyle, şöyle bir eğimi var. Bu motor onunkisi çıkıyor burayı bayağı iyi. Ama böyle dik rampayı benimkisi mükemmel çıkıyor ama kusursuz çıkıyor böyle. Sike sike çıkıyor var ya, tırmanıyor. Ne oldu? Ne anlatıyorsun amına? Ne? Ne? Gördün mü? <laughs> Saplıyorum diyor. Ama benimkisi sikiyor normalde yani o açığı kapatması çok zor yani. Daha ön kaldırmayalım, yoruldum ya. Birazcık sırtım falan da ağrımaya başladı. Ama zevkli sarıyor. Sol sol. Çünkü sağda kesin çevirme vardır yani. Aşağılarda oluyor. Yani saçma sapan yerlere çevirme koyuyorlar sırf trafik cezası kitlemek için. Ben oralardan hızlı geçiyorum. Sol düz. Hayır, herkesin sevgilisi var. Bak benim sinirim bozuluyor biliyor musun? Benim sevgilimin sevdiğim kişi olması lazım. Sevdiğim kişi benim sevgilim olmayacaksa sevgilimin olmasının bir manası kalmıyor. Allah'tan sinyalimiz çalışıyor da. Geceleri trafiğe çıkabiliyorum. Yani bu sayede. Bir tık yavaşlıyorlar görünce. Selamünaleyküm baba. Nereye gidiyorsun? <laughs> Ben kaldırmayacağım dedim. Yine kaldırttı bak. İbine gazı getiriyor. <laughs> İndirmek zorunda kaldım. Araba gelebilir bak. O soluna niye bakıyor ben bilmiyorum. Ben de hiç soluma bakmadım buradan inerken. Hep buraya bakıyorum. Zaten tam görüş kapanık. O yüzden sola bakmaktansa sağa bakmak daha iyi. <clears throat> Bayağı öne geldim. <laughs> Gölgem gözüktüyse. Şu kim? Gir gir. Ha. Tam burada duracağımız için zaten çok da bir şeye gerek yok.
Nesin sen, Toprak Razgatlıoğlu musun amına koyayım? Ne yapmaya çalışıyorsun? <laughs> Toprak Razgatlıoğlu mu zannettin kendini? He? <laughs> Buradan drift atarak gireceksin buraya falan. <laughs> Yeter.